Kazılacak biliyorsunuz. Kazıldıktan sonra üst yapısını yapmak onun görevi değil, bize düşüyor. Biz de onların Mart ayında ihaleyi yapacağını düşünerek üst yapısıyla ilgili çalışmalarımızı başlattık. Metraj ve keşif çalışmalarımız şu anda sürüyor. Eğer böyle bir ihaleleri gerçekleştirmeye başlayacağız. Onun hazırlıkları elimizde olacak. Bir de bu arada TREDAŞ'la, işte Gazdaş'la, o bölge Gazdaş'ın bölgesi, pardon Çordaş'la, onlarla görüşmeleri yapmaya başlıyoruz. Yazışmalarımızı yaptık. Üst düzey yönetimleriyle ilgili randevular talep ettik. Eğer ki burada altyapı yapılacaksa örneğin elektrik telleri de yerin altına taşınmalı. Onların da iş programına aldırılması ile ilgili görüşmelerimiz başladı.
Tabii emniyet açısından şey de orada yani kamera sistemi de ihale yapmanız lazım yani.
Kamera sistemiyle ilgili sanıyorum bir de dilekçemiz vardı başkanım. Onunla ilgili TEDES projesiyle ilgili arkadaşlarımız çalışmaya başladılar. TEDES kapsamına alınacak kamera sistemleri kurulacak ya da EGS kurulacak yerlerle ilgili. Şimdi ön fizibilite çalışmalarını yapıyoruz. Sonra dosyasının hazırlanması tamamlandığında emniyetle beraber ortaklaşa projeyi geliştireceğiz ve ihalesini yapacağız.